Merhabalar, ben Naz Etçioğlu. Türk Amerikan Derneği EducationUSA danışmanıyım. Bugün sizlere on soruda Amerika'da lisans eğitimini anlatacağım. İlk soruyu alabilirim. Amerikan üniversite sistemlerine baktığımız zaman bu sistemde başvuru koşulları ve şartları okuldan okula değişiklik gösterebiliyor. Ancak genel olarak akademik yeterliliğinizi ortaya koyabilmeniz için S A T ya da A C T sınavlarından birini almanız gerekmektedir. Amerika çok büyük bir ülke, çok fazla eyalet var ve yaşam koşulları eyaletten eyalete, hatta şehirden şehire değişiklik gösterebiliyor. Ve de eyalet dışı öğrencilere maalesef Amerika'da üniversite eğitimi ücretli. Bu ücretler genelde her şey dahil, konaklama, kampüste yaşam, giderler, kırtasiye gibi detayları içererek elli bin dolarla yüz bin dolar arasında değişiklik gösterebiliyor. Bu konuda en doğru bilgiye Amerika'daki üniversitelerin web sitelerinden ulaşabilirsiniz. Amerika'da üniversite eğitimi dediğimiz zaman, e, bahsedilen ücretler elli bin dolar, yüz bin dolar civarında olduğu noktada tabii ki de burs imkanları çok büyük önem teşkil ediyor. Ve evet, Amerikan üniversitelerinin sağladığı burslar mevcut. Genel olarak bu burslar ihtiyaç bursları ve başarı bursları olarak adlandırılıyor. Ayrıca sosyal yeteneklerinize, kültürel yeteneklerinize, sportif yeteneklerinize göre de farklı burslarla desteklenebiliyorsunuz. Amerika'da ana dili İngilizce olan öğrencilerle beraber eğitim göreceksiniz ve ana dili İngilizce olan profesörler tarafından eğitim verilecek sizlere. Bu sebeple İngilizce seviyenizin yüksek olması gerekiyor. İngilizce seviyenizin ne durumda olduğunu değerlendirebilmek için belli başlı sınavlar var. TOEFL gibi, ielts gibi, I T E P gibi, Duolingo gibi ve daha farklı sınavlar. Bu sınavlardan belli seviyelerde puanlar almanız gerekiyor. Örneğin TOEFL sınavını ele aldığımız noktada yüz yirmilik sistemde yetmiş ile yüz arasında aldığınız bir skor başvurunuz için yeterli olabiliyor. Lisans eğitim başvurularını üç kolda değerlendirebiliyoruz. bir. Common App ismindeki web sitesi, iki. Coalition ismindeki web sitesi, üçüncüsü de Amerikan üniversitelerinin kendi web siteleri üzerinden açtıkları portallar. Genel olarak Common App ve Coalition'dan neredeyse bütün üniversitelere başvuru yapabiliyorsunuz. Bunun için önce bir profil oluşturuyorsunuz bu web sitelerinde. Bu profilde kişisel bilgilerinizi giriyorsunuz. Bu bilgileri girdikten sonra okullarınızı seçiyorsunuz, başvurmak istediğiniz okulları ve onların sizden istediği belgeler, bilgiler nelerse bunları doldurup okul ücretlerini, başvuru ücretlerini ödeyip başvurunuzu yapabiliyorsunuz. dokuzuncu ve onuncu sınıfta hazırlanmaya başlamalısınız. dokuzuncu onuncu sınıfa geldiğinizde İngilizce seviyenizi yükseltmelisiniz. Girmeyi planladığınız S A T ya da A C T gibi sınavların hazırlık süreçlerini başlatmalısınız.
Aynı zamanda Amerikan üniversiteleri akademik başarının yanı sıra müfredat dışı faaliyetlere de dikkat ettiği için kültürel sosyal aktivitelerde de aktif görev almanızı tavsiye ediyoruz. on birinci sınıfa geldiğiniz zaman okul listelerinizi yapmaya başlıyorsunuz. on birinci sınıfın sonunda S A T ya da A C T sınavına giriyorsunuz. Dil yeterliliğinizi ortaya koyacak TOEFL, ielts, Duolingo, I T E P gibi bir sınava giriyorsunuz. on ikinci sınıfın başında genelde okuldan okula değişse de erken başvuru tarihi bir Kasım olan üniversitelere erken başvuru yapabiliyorsunuz. otuz bir Aralık olan normal başvuru tarihinde de üniversitelere başvuru yapabiliyorsunuz. Yani on ikinci sınıfın ortasına geldiğiniz zaman aslında bu Amerikan üniversite başvuru sürecini tamamlamış oluyorsunuz. Amerika'nın dünya çapında eğitim sisteminin dünya çapında bu kadar ünlü olmasının en önemli özelliklerinden biri çeşitlilik. Şu anda aklınıza bile gelmeyecek birçok bölüme ev sahipliği yapar Amerikan üniversiteleri. Ancak geçtiğimiz yıl yayınlanan uluslararası öğrenci hareketliliğini ortaya koyan Open Doors raporlarına göre fen, teknoloji, mühendislik, matematik, psikoloji bölümleri son dönemde özellikle uluslararası öğrenciler arasında çok popüler. Ancak unutmamak gereken en önemli şey, en popüler bölüm ya da en iyi bölüm size en uygun olan bölümdür. Ayrıca yine diğer eğitim sistemlerinden Amerikan üniversitelerini ayıran en önemli özelliklerden biri, üniversiteye girerken bölüm seçmek zorunda değilsiniz. Yani hangi bölümde okumak istediğinize karar vermediyseniz problem değil. Üniversiteye girersiniz, ikinci sınıfa geldiğiniz zaman bölümünüzü seçebilirsiniz. Amerikan üniversitelerinin en önemli özelliklerinden biri de aslında kampüs yaşamı. Çünkü Amerikan üniversiteleri sizi sadece akademik olarak geliştirmeye odaklanmıyor. Aynı zamanda sosyokültürel olarak da yetkinliklerinizi geliştirmeye odaklanıyor. Bunun için de kampüs içerisinde birçok farklı tesis, kültürel tesisler, spor tesisleri, kulüpler, yaşam alanları mevcut oluyor. Yani bir Amerikan üniversitesinden mezun olduğunuz zaman sadece akademik olarak gelişmiş değil, aynı zamanda da sosyokültürel olarak yetkinlikleriniz de artmış olarak mezun oluyorsunuz. Amerika'da üniversite okurken kesinlikle çalışabiliyorsunuz. Vizeniz okul döneminde kampüs içinde haftada en fazla yirmi saat, okul dönemi dışında yani yaz tatilleri, kış tatilleri, bahar tatilleri gibi zamanlarda haftada kırk saate kadar çalışma imkanı sağlayabiliyor. Başvurduğunuz üniversitelerin kariyer merkezleriyle, uluslararası eğitim ofisleriyle iletişime geçip size en uygun olan işi kampüs içinde bulabilirsiniz. Vizeniz mezuniyet sonrasında on iki ayla yirmi dört ay arası Amerika'da bölümünüzle alakalı bir iş yapmanıza izin veriyor. yirmi dört aya kadar çıkmasının nedeni, eğer fen, teknoloji, mühendislik ya da matematik bölümlerinden mezunsanız vizeniz size yirmi dört aya kadar çalışma hakkı sağlar. Ayrıca bu süreyi bitirdikten sonra da eğer işvereniniz sizden memnun kalırsa sizin sponsorunuz olabilir ve size çalışma vizenizde destek sağlayabilir.
Sorularımızı tamamladık. Umarız aklınızdaki sorulara en azından bu videoyla cevap verebilmişizdir. Daha fazla sorularınız olursa lütfen bizlere ulaşmayı unutmayın. EducationUSA merkezleri Türkiye'nin birçok farklı yerinde mevcut. Kendinize en yakın EducationUSA merkezinden ücretsiz ve tarafsız danışmanlık alabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin.